Hadi Zeynep, hadi Zeynep.
Evet, 12. geleneksel Ekrem Amca bayramlaşmasına hepiniz hoş geldiniz. Kurban bayramlarımız dini hassasiyetlerimizin yükseldiği bayramlarımızdır. Bu gelenek ve göreneğimizi yaşattığı için çocuklarımıza harçlık dağıttığı için büyük özverisinden dolayı Ekrem amcayı tebrik ediyorum. İnşallah bu birlik ve beraberliğimiz artarak, güçlenerek devam eder. Ben kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Onu tebrik ediyorum. Buyur Ekrem amca, söz senin.
Sağ ol başkanım, sağ ol. Biz de bu gelenekleri atalarımızdan, dedelerimizden gördüğümüz gibi devam ettirmeye imkanımız oldukça başlamaktayız. Yani bu sene 12. sene yaptığımız bayramlaşma gelenekseli yalnız gençlerimizde düşüş var 2 seneden beri. Nesil gelmiyor arkadan. Sayın Cumhurbaşkanımızı ben bu konuda ayakta alkışlıyorum. 3 çocuk, 3 çocuk dedi. Bu kampanyaya Ekrem amca katılıyor. 3 çocuktan sonra 4 çocuk yapana gelene Ekrem amcadan 10 bin lira hibe. 5. çocuğa 20 bin hibe. Yeter ki gelsinler Ekrem amcanın yanına. Nüfus artsın, nüfus.